Selam arkadaşlar. Bu nasıl bir selam vermektir? Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Survivor konuşacağız tabii ki de. Saçlarımı boyadım, geldim. Bu bekleme sürecinde sizinle tekrardan bir video çekeyim istedim. Çünkü Survivor'ın son günü artık. Survivor konuşmak istiyorum. Survivor'ı seven çok insan var benim gibi. İzleyen, tutkunu olan. Reklamdayken ben de koştur koştur geldim, bir video çekeyim dedim. Kim birinci olacak? Seda ile Ogeday, Nefise ile Batuhan, arkasına final. Hadi hep birlikte yorum yapalım. Birinci olan hak etti mi? Muhtemelen bu video birinci olduktan sonra yayınlanacak. Ama olsun. Hadi bakalım. Favorilerimizi söylemiştik. Benim birinci olur dediğim isim Batuhan. Hak etti diye düşündüğüm isim Ogeday. Kadın şampiyon olmasını istediğim kişi Nefise. Seda ev aldı. O yüzden hak etti ama yine de en son planda benim için Seda var. Kazanırsa da üzülmem. Ama şu andaki favorim <laughs> Seda haricinde üçü diyormuşum. Hepsi favorim. Sıralamaya koyacak olursak Ogeday, Nefise, Batuhan, Seda. O şekilde. Neyse. Önemli olan sıralama değil. Hepsi hak etti bence. Sizin için şu an hangisi en çok hak etti? Bunları konuşalım. Yorumlarda analiz yapalım istiyorum. Survivor'ı zaten en başından beri bu kadrosunu Damla olsun, Hilmi Cem olsun. Tabii ki artık benim favorilerim kimler olduğunu öğrendiniz. Damla, Hilmi Cem olsun. Onları koyacağız bir potaya. Bu arada Yaman olsun. Yaman'ı kaç gündür unutuyorum söylemeyi. Gerçekten Yaman'ı ayrı bir betimleyeceğim. Çocuk hak ediyordu ya. Bir kere hiç yarışmadı ve All Star'da iyi yere geldi. Bunun için iyi bir çaba harcadı. Çok çok iyiydi bence. Yaman, seni nasıl unuttuk Yaman? <laughs> Acemiliğimize ver Yaman. Öyle söyleyeyim. Bence birinci olmayı hak eden isimlerden biri de kesinlikle ve kesinlikle Yaman'dı. Kuşkusuz Yaman'dı yani. Evet arkadaşlar, yapmak istediğim şey bir 10 dakikalık, 10 dakikalık, 10 dakikalık. Mesela Hilmi Cem'i konuşacağım. Damla'yı konuşacağım. Avatar'ı konuşacağım. 10 dakika boyunca başından sonuna kadar. Hepsini ayrıntılı bir şekilde geçmek istiyorum. Yani bunun için bir emek lazım. Ben de o videoda bir emek vereceğim tabii ki. Bunu zamanım oldukça 10'ar dakika, 10'ar dakika çekmek istiyorum. Çünkü siz de istiyorsunuz. Görüyorum. Hani bu videolardan en çok izlenilen benim Survivor videolarım. Çünkü Benim gibi Survivor izleyen insan sayısı çok fazla. O halde Survivor <laughs> izleyen bir insan olarak izlemeseniz de izleseniz de kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Abone olursanız, yorum yaparsanız, desteklerinizi görürsem daha çok mutlu olup daha çok aşkla yaparım bu işi. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bunu da belirteyim. <laughs> Evet. Şöyle bir parantez açmıştım. Survivor All Star'ın 2024'ün gizli kahramanı diye. Gizli kahramanı, gizli şampiyonu. Yani evet bir şampiyon çıkacak ama gizli bir şampiyon da var. Bence o gizli şampiyon gönüllerimizin şampiyonu. Bu ikinci olan kişi midir? Birinci olan kişi midir? Yoksa X kişi midir? Sizce arkadaşlar? Evet, gönüllerimizin şampiyonu birinci ya da ikinci olmak zorunda değil. Yani dün Atakan elendiğinde üzüldüm. Gönlümün şampiyonu o değildi benim. Ama onun bir oğluşu var. Onun üzülmesine üzüldüm açıkçası. Hani baban şampiyon ama bununla mutlu olmalısın aslan. Bu seferlik olmadı. Hazırlıksız geldi. Ama gönülleri de kazanmış oldu. O yüzden sen de çok seviliyorsun. Baban da. <sighs> Aslancım üzülmesin. <laughs> Hiçbir çocuk üzülmesin. Çocuklara karşı ayrı bir hassasım. Hassasiyetim var. Evet. Seda'nın da çocukları var ama <laughs> Seda'nın çocukları artık büyüdüğü için hani evet üzülürler ama hani Seda bir yandan ev aldı. Belli bir yerlere geldi. Çok üzülme noktasında değil gibiler. Bence. Bilmiyorum, yaşayıp göreceğiz. Hepimiz izleyip göreceğiz. Evet arkadaşlar. Saçlarım da ben size video çekerken yanarmış. Allah korusun. <laughs> Ay. Evet, dediğim gibi yapacağım işte. 10'ar dakikalık bir video çekeceğim. Sizce nasıl olur? Hani yapayım mı yapmayayım mı? Artık Survivor bitti. Anlamı olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ama bence anlamı olur. Düşünsenize, Damla'yı 10 dakika çektim. Hilmi Cem'i 10 dakika çektim. En başından en sonuna kadar anlattım. Hani bu 10 dakika şart değil. Belki de 2 dakikada bitecek Survivor macerası. Kiminin hızlı bitti çünkü. Karadeniz mesela. Çok hızlı bitmesine rağmen Karadeniz'in Survivor macerası, anlatacağım çok şey var Karadeniz'e dair. Ersin mesela hızlı bitti ama anlatacağım çok şey var.
Yaman kendine göre çok hızlı bitti Yaman'ın Survivor'ı. Yaman bir takımı sırtında taşıdı güç oyunlarında. Gerçekten maşallah o ne güçtür Yaman. Üstelik bazı oyunlarda da çok iyiydi. Ama atışlardaki şanssızlığını mı diyeyim, artık psikolojik etmenler mi diyeyim, Yaman'ı geriletti. Zaten gerileyen insan da gitti. Ne yazık ki böyle oldu. Yasin de böyle oldu. Poyraz heyecanına kapıldı bence. Çünkü ilk düellosuydu, atışları iyiydi. Olmadı, oturmadı onda. Tecrübesizlik onda oturmadı yani. Hakan çok iyiydi. Onda uzun uzun konuşabiliriz. Nisa geldi aklıma. Nisa bu sezon yoktu. Olmasını ister miydim? İsterdim. Çünkü o da bir şampiyon sonuçta. Ne kadar herkes hak etmeyerek birinci oldu dese de hak etmeyerek kimse birinci olmaz arkadaşlar. Hak etmeyerek kimse birinci olmaz. Yani bir şeyler yaptı bu kız da. Oyun sayılarını açın bakın. Hani Nisa'yı tuttuğum için bu yorumları yapmıyorum. Ama bir şampiyon çıktıysa bunu da kutlamak lazım. Tebrik etmek lazım. Evet. Saçlarım bayalı bayalı. Böyle çekiyorum videoyu. Kusuruma bakmayın. Vaktim yok. Vakit buldukça video çekmeye çalışıyorum. Video üretmeye çalışıyorum. Sanki bir aşk geldi içime. Video çek, video çek. Tamam, çekiyorum işte. Çekiyorum. Bakalım ne olacak. Videolarım beğenilsin istiyorum. İzlenilsin istiyorum. Sizin tarafından sevilmek istiyorum. Aynı zamanda bir şeyler öğretmek istiyorum. İnsanlara faydalı olmak istiyorum. Başarılı olmak istiyorum. Bunların hepsini hep birlikte yapmak istiyorum. İnşallah ilerletirim. İçimdeki bu aşk bitmez. İnşallah tüm olumlu ya da olumsuz yorumlara rağmen kendi yolumda ilerlerim. Bu yola baş koydum ben. Evet. Ben bir artık sosyal içerik üreticisiyim. İnşallah bunu da devam ettirebilirim. Zaten bunun konusunu da çekeceğim sizle. Yani aklıma geldi bugün durup dururken. Böyle bir konu çeksem aslında nasıl olur? İnsanların ilgisini nasıl çeker? Çeker mi? Sohbet eder miyiz bunun üzerine diye düşündüm yani. Arkadan bir ses geldi de ona odaklandım. Bir soda içeyim.
Evet. Evet arkadaşlar. Survivor'dan bahsediyorduk. Survivor'ın gizli kahramanlarından, gizli şampiyonlarından. Ya bir de şu videoda şu el hareketlerim olmasa çok daha güzel olur değil mi? Ama bir şey anlatırken hep bu eda var bende. Yapmayacağım, yapmamaya çalışacağım. Elimi böyle kilitleyeceğim. Tamam. İnandınız mı? <laughs> Kesin elim oradan bir şekilde çıkacak ve anlatırken şu an aşağıda bir şeyler yapıyor elim. <laughs> Anlatmaya çalışıyor. <laughs> Ama onun elimi kullanmayınca sanki bir şeyler anlatamıyormuş hissiyatı var. Böyle olan da vardır, olmayan da vardır. Bu neyden kaynaklanıyor? Bunu araştıralım. Şimdi saçma sapan yorumlar olmasın ama. <laughs> Evet, eleştiri açığız ama saçma sapan yorumlar açık değilim. Arkadaşlar. Öyle söyleyelim. Nisa'dan bahsettim. Ondan sonracığıma. Ya bak, Survivor'da olmayan kişiler geliyor aklıma. Berkan geliyor. Ne alaka? Neyse, Merve'ye geçelim. Konumuza gelelim. Merve'den bahsedeceğim. Merve'den kısa bahsedeceğim. Uzun bir Survivor macerası vardı ama yine de kısa bahsedeceğim ben. <laughs> Merve'ye gıcık mı oldum? Hayır, Merve'ye gıcık olmadım. Merve'yi seviyorum da. Merve'yi tutuyordum da. Ama Merve'nin tek şeyi 2010'da herhalde Serenay Aktaş'a karşı bir haksızlığı. Yani Merve de dönse bence bu kadar tepki aldığı için bunu yapmazdı. Hani bence yapmazdı. Yapardım, gene dönsem gene yapardım diyor ama bence yapmazdı. Çünkü bütün insanlar Merve'ye oradan bir tepkili. Ya bütün insanlar dediğim hani belli bir kesim olur ya, arkadaşını kesinlikle satmamalısın diyen kesim. Hani ona göre satmamak olur. Bazı kesime göre satmak olur. Benim gözümde de yani eksi bir satmak demeyelim ama eksi bir davranış örneği. O şekilde. Elim bu arada. <laughs> Hemen. O şekilde yani arkadaşlar. Merve Aydın öyle oldu. Berna'dan da çok kısa bahsedeceğim. Öyle 10 dakikaya sığdıramam Berna'yı. Berna'ya hızlı değil demişler yorumlarda. O dikkatimi çekti. Ama Berna hızlıydı. Neden hakkını yiyorsunuz Berna'nın? Berna gayet hızlıydı. En başından beri hızlıydı.
Bu ip oyunlarında iyiydi. Çambazlık oyunlarında iyiydi. Denge oyunlarında çok iyiydi. Yani genel anlamda hızlıydı. Atışlarını o tutturamadı. Ama sürekli Berna yazıldı. Ve bayağı bir potadan da çıktı. Helal olsun o yüzden. Ondan da bir 5 dakika konuşuruz yani net. Aleyna'dan konuşuruz. Çünkü bir ara Aleyna Merve olayı oldu. İyilerdi, olmadı. Sonra Gizem de arasını bozdu. Damla hepsinden bir nefret etti falan. <laughs> Etliden sudan <laughs> uzak durayım dedi. Sonra Seda'ya bulaştı. <laughs> Damla'yı da Seda satmış oldu demeyelim. Yani satmak değil ama orada bir Batuhan yazılabilirken Seda ablam neden gittin Damla'yı yazdın? Bir kere Merve Aydın o hatayı yaptı. O kadar tepki topladı. Hani tepki toplamak için bile yapmasaydın <laughs> çok daha iyi olurdu. Hele bir de o zamanlar Serenay çok tanınan biri değildi. Ama Damla artık tanınan biri, hani sevilen biri. Damla fanları tarafından bayağı bir Seda linç demeyelim, o kadar linçlenmedi ama yine de bir burukluk oldu. Eminim ki Damlacan da öyle bir burukluğum yok, orada yapılması gereken şey oydu dese de kesinlikle burukluğu vardır. Benim olurdu yani. Orada bir isim varsa, benim ismim yazılıyorsa en yakın arkadaşım tarafından, yani adada kendime gördüğüm en yakın kişi tarafından, burada bir ufak da olsa bir art niyet ararım. Olmadı. Damla da zaten o ara inişte olduğu için gitti. Arkadaşını koruyamadım. Keşke arkadaşını koruyabilseydin. Şu an canı gönülden Seda kazansın ya, işte Damla için çok uğraştı falan diyebilecektim. Ama Batuhan kazansın diyorum. Nefise kazansın diyorum. Hak eden kazansın. Bunların hepsi hak etti tabii ki. Seda da hak etti. Ama kim kazanacak gerçekten heyecanla bekliyoruz. Aha, Özgür'den uzun uzun bahsederiz. Kendi de uzun zaten. <laughs> Yarışmaları da uzundu. Yavaş geliyordu ama mükemmel atıyordu. Özgür Reis ya gerçekten.
Adını Survivor'a kazıdı. Bir daha olsa bir daha gelir bence. Acun abi bir daha çağırır bence. Ama artık bir 5 yıl sonra mı olur? 4 yıl sonra mı olur? Ne zaman olur bilmiyoruz. Ama güzel bir Survivor izledik. Sezon bitsin hiç istemiyorum. Gerçekten bu sezon neden bitiyor ki? Bitmesin. Biz bitirmeyelim. Birlikte Survivor muhabbetlerine <laughs> devam edelim. Olmaz mı? Zaten birkaç tane dediğim bunlarla ilgili ufak tefek videolar koyacağım. Ama o videolar 10 dakika 10 dakika ya da 5 dakikadan çok uzun olacağı için kısaltacağım. Kısaltmış bir şekilde koyacağım ki hani Hilmi Cem taraftarları nereden çıktı? Hilmi Cem severler Hilmi Cem'in videosunu izler. Yaman severler Yaman'ın videosunu izler. En azından sizleri de sıkmamış olurum o uzun videoda. Evet arkadaşlar. Yoruldum. Aralıksız konuşmak çok değişik. Hiç hazırlıksız konuşuyorum. Hep hazırlıksız bir şeyler yapıyorum. Çünkü hiç zamanım yok. Bir yandan koşturuyorum, bir yandan yani görüyorsunuz artık benimle birliktesiniz gibi oldu. Çünkü bulduğum her fırsatta video çekmeye çalışıyorum. İnşallah bu emeklerimin karşılığını hep birlikte alırız, görürüz. Bu süreci hep birlikte yaşayacağız ve bu süreçten bahsedeceğim zaten size ilerleyen vakitte. Bayram da yaklaşıyor. Koyunları da çekerim. <laughs> Koyun severler. Çok üzülüyorum ya. Gerçekten hani yapacak da bir şey yok ama yine de üzülüyorum. Zaten duygusal bir insanım. Öyle yani. Survivor muhabbetinden koyun muhabbetine nasıl geldim? Bana bu <laughs> anlatır mısınız? Bana bunu anlatın ya. Çünkü şey oldu artık. Ana hattı bozdum. Konuşmamdan da belli oluyordur zaten. Evet arkadaşlar. Saçlarım yanmadan ben ufaktan kaçayım. Gideyim saçlarımı yıkayayım. Sabah olunca saçlarımın rengine birlikte bakalım. İnşallah güzel olmuştur. Kötü de olsa yapacak bir şey yok. <laughs> Kullanacağız. Çünkü üst üste boya yapmaktan yana değilim. Zaten belli bir süreden sonra akıyor ve oturuyor renk. İyice güzelleşiyor. Bakalım. Zaten bu süreçleri hep birlikte yaşayacağız. Survivor'ı konuşmaya devam edeceğim. Yani Survivor bitecek ama biz bittikten bir hafta sonra da muhabbetini yapacağız. Yapalım. Çünkü seviyorsunuz. Ben de seviyorum. En azından bir hafta da olsa bunlar devam eder diye düşünüyorum yani bizim için. Survivor sevenler ne demek istediğimi anladı.
Evet, MasterChef başlıyor. Onu da seyrederiz. Hatta şey diye düşündüm MasterChef'te. Hani sevdiğimiz yemekler olursa birlikte yaparız. Yan yapmaya çalışırız. O kadar usta değilim. Yani o kadar hamarat da değilim ne yazık ki, olmak isterdim ama bir ağlama sesi geldi. Oğluşum sandım da değilmiş. Ona odaklandım. Hamarat değilim. Yaptığım şeyleri güzel yaparım. Lezzetli yaparım. Ama sürekli mutfağa gireyim olmuyor zaten. Hem çocuktan dolayı fırsat gelmiyor. Öyle arkadaşlar. Saçlarım nasıl gidiyor sizce? Bakın bakalım. Şöyle bakalım. Bence bayağı bir koyulaştı gibi. Koyu olsun istiyorum zaten. Sürekli açık renk kullandığım için artık koyu renk kullanmak istiyorum. Kamerayı elimle tutmasam iyiydi. Evet arkadaşlar. Bence güzel oldu. Daha fazla bekletmeden ben gideyim. Sizleri seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten sizlere yararlı olabiliyorsam ne mutlu bana. Sıkıyorsam sıkmamaya çalışacağım. Kendimi geliştireceğim bir sonraki videolarda. Her videoda bir şeyler katmaya çalışacağım üstüne. Sıktığım olacak, sıkmadığım olacak. Eğlenceli, mutlu, güzel sohbetler edelim istiyorum. Güzel bir kanal oluşturalım. Bu kanala insanlar girdiğinde her şeyi bulsun. Zengin içerik olsun istiyorum. Ha, bu kızın sayfasında da bu vardı. İzleyelim. Arada bir girelim. Sohbet edelim. Konuşalım. Bunlar olsun istiyorum. Gündemi konuşmak istiyorum. Ekonomi konuşmak istiyorum. Sağlık konuşmak istiyorum. Her konuda ilgilendiğim şeylerle ilgili sizinle konuşmak istiyorum. Siz de konuşmamı istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara belirtebilirsiniz. Hadi bakalım, Survivor'ın birincisini heyecanla bekleyelim. Hoşça kalın arkadaşlar. Emek veriyorum. Siz de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüyorsunuz. Hoşça kalın.